Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 24 saat boyunca tatil rutinimi paylaşacağım sizlerle. Çok güneşli harika bir hava var. Bugünü doya doya karla geçirmek istiyorum. Önce bir saatlik bir eğitim almak istiyorum. Kaymak istiyorum. Size çok güzel drone çekimleri havadan tüm Uludağ'ı göstermek istiyorum. Güzel bir çekim projem var inşallah gerçekleşirse. Şimdi kahvaltıya iniyoruz. Arkasından hemen kara çıkacağız arkadaşlar. Kayak yapacağız hep birlikte ve size Uludağ'ın tüm görselini göstermeye çalışacağım. Hadi önce o zaman kahvaltıya inelim. 3 tane pişi alabilir miyim? Yeterli. Lina sen 2 tane mi 1 mi? Lina çok üzüldü bugün kahvaltı menüsünü görünce. Çünkü patates çıkmamış bugün ama her gün patates çıkardı. Bugün niye yok diyor. Ben de bugün pişiye çok sevindim. Pişiyi çok seviyorum kahvaltıda. Şimdi kahvaltımızı edelim arkadaşlar. Ben tabağımı bitirdim, kahvaltımı ettim. Zeytinler kaldı ama o da benim suçum değil yani. Bu kadar fazla koyulmaması lazımdı. Çok koydu zeytinleri. Yine yedim ama yani 4-5 tane yedim. Lina ne alemde bir pişi yarım da yumurta yiyebildi daha hala. Ben tabağımı bitirene kadar. Ha, salatalıklarını da yemiş.
Ama yiyorum, bitirmeye çalışıyorum ama pek hızlı yiyemiyorum.
Evet, biraz yavaş yavaş yiyoruz. Kahvaltı günün en önemli öğünü. O yüzden yememek olmaz. Şimdi kayak zamanı arkadaşlar. Hava harika, gerçekten çok güzel. Şimdi hemen kar kıyafetlerimi giyinip kara çıkmak istiyorum. Lina sen gelmek istemediğine emin misin?
Evet, eminim.
Peki tamam. Lina dün o kadar çok kaydı ki arkadaşlar. Epey yoruldu ama gelir gelmez de hemen kendini yatağa attığı gibi erkenden uyudu. Sabaha kadar da uyudu. Zaten ısrar etmeyeceğim Lina'cığım. Bugün çünkü ben uzunca bir böyle gezi yapmak istiyorum. Uzunca kayak yapmak istiyorum. Lina ve babası evde kalacaklar. Ben de şimdi kayağa gidiyorum. Çok güzel bir çekim yapacağız orada arkadaşlar. Hadi gidelim, hazırlanın.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the monsoon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'Cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. And I'll be running, possessed by a low, low voodoo. Fired up like a wolf on the full moon. And we stuck in a la la land. The tides will turn without us. And I'll be killing time like I might be a cartoon. Take it in real life like haiku. I know we got the good vibes when pieces fall right into place. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. Play me like a bass guitar. Simmer down and mess me up. Tripping like I'm Jimmy at Woodstock. Drive me round in your red Ford. Shivers down my spinal cord. Oh, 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 oh. 'Cause you got me holding, holding.
Nihayet gelebildim arkadaşlar. Çok keyifli bir vakit geçirdim. Gerçekten çok keyif aldım. Bir de kaymayı da biraz daha artık böyle kendi kendime yapabildiğimi görmek gerçekten çok keyifliydi.
Bugün biz çıkamadık ama sen çıktın Rukiye Hanım.
Bunları çıkartamadım. Bunları otel odasında bıraktım Lina ile ikisini. Çünkü dün Lina gerçekten çok fazla dışarıda kaldı. 4-5 saat boyunca kayağın başından ayrılmadı. Çok yorgundu. Bugün bu çekimi gerçekleştirebilmem için de zaten Lina'nın yanımda olmaması gerekiyordu. Hem o dinlensin hem de ben rahat rahat çekimimi yapayım diye. Bugün yalnız attım kendimi dışarı. Şimdi çay saatimiz. Biraz da acıktım, hatta kayacağım diye. Size güzel bir içerik çıkartacağım diye. Ben bugün öğle yemeğine bile katılmadım. Öğle yemeği saatlerinde de dışarıdaydım. Şimdi atıştırmalık bir şeyler aldım yanıma. Ama çok keyifli bir çekimdi benim için. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu güzel çekime sizden bir sürü like bekliyorum arkadaşlar. Sizin için drone çekimleri yaptırdım. Siz yeter ki izlerken keyif alın diye.
Camdan gördük seni.
İzlediniz mi beni camdan?
Tabii.
Şimdi bir şeyler atıştırmam lazım ama çok acıktım ve bacaklarım çok ağrıdı. Şu an titriyor bacaklarımın içi <laughs> yorgunluktan. Titrediğini hissediyorum. Bugün akşama ettik arkadaşlar. Hiç dinlenemeden ilk defa odada bir 5 dakika bile dinlenemeden dolu dolu bir gün geçirdim. Şimdi akşam yemeğine gidelim bakalım. Akşam yemeğimizden sonra artık birazcık dinlenecek vakit bulabilirim herhalde. Zaten gidişimize de çok az kaldı. Bir gün kaldı. Bunu değerlendirmem lazımdı. Onu da vloga sakladım. Bütün enerjimi sizler için sakladım. Hadi yemeğe. Evet, yemeklerimizi aldık. Çok da acıktım gerçekten. Sen de acıktın mı Lina'cığım?
Acıktım.
Yiyelim. Bugün Lina'nın en sevdiği şeyler var.
Afiyet olsun.
Dur ses.
Döner var.
Dur ses.
Patates, pilav en sevdiği şey. Ben de kendime onları aldım. Bir de püre aldım yanına, salata aldım. Çok az da meze ve tatlı aldım.
Peçete alalım. Afiyet olsun.
Bunlar bize yeter de artar bile. Normalde bu kadar çok yiyemiyorum gerçekten ama bugün cidden çok acıktım arkadaşlar. Öğle yemeği de yemeyince epey açım. Artık dinlenebilirim arkadaşlar.
Bence de dinlenelim artık.
Geldik odamıza. Bugün benim zaten en sevdiğim iki dizi var. İkisi de aynı güne geliyor maalesef. Birisini televizyondan izliyorum, birisini de ertesi gün artık YouTube'dan izliyorum. <laughs> Hangisinin en heyecanlı bölümünde kaldıysa o günü televizyon kısmına ayırıyorum. Şimdi çok tatlış resimlerimiz geldi. Hazırlamışlar arkadaşlar. Kara çıktığımızda fotoğrafçı yakaladı bizi. Biz de birkaç fotoğraf çektirdik tabii buranın anısına. Çok güzel çıkmışlar yalnız. Çok tatlı çıkmış. Ay tatlıma bak ya. Kara bakamadığı için bir türlü şu gözlüğünü çıkarttıramadık Lina'nın. <laughs> Robocop gibi çıkmış tatlı kızım. Çok güzel ya. Harika çekmişler. Baksana.
Çok güzel olmuş gerçekten.
Hep aynı pozları mı seçmişiz biz? Ne yapmışız? 2 dakikada karambole seçim yapmışız galiba.
Yok, farklı canım hepsi.
Ama çok güzel. Ya şunun tatlılığına bak ya.
Oo Lina'cığım.
Ne tatlı çıkmış anneciğim ya. Şu fotoğrafı çok beğendim. Çok güzel. Bunlar da buranın anısına kalır.
Evet.
Şimdi ne yaparız? Ben bir bardak çayımı içeyim arkadaşlar. Lina'nın uyku zamanı da geliyor. Ona biraz kitap okuyarak artık onu uyutayım. Arkasından da ben artık kendim yatayım. Saat de bayağı ilerlemeye başladı. Sabah erkenciyiz çünkü erken kalkıyoruz burada.
Masal okumadan ben sana bir şey öğreteceğim.
Hadi öğret bakayım.
Bak şöyle bir şarkı TikTok'ta var.
Tamam.
Hap şu çik ne gelen bu me ne gelen bu iki gelen bu me hadi. Sen de söyle.
Hapşu çikniye mene bu, iki yerine mene bu, hikmete de bu, me. <laughs> Böyle bir şey mi?
Hayır.
Nasıl?
Hap şu çik ne gelen bu me ne gelen bu iki gelen bu me hadi.
Hapşu çikni yerine bu, iki yerine bu, fikni yemere bu, me. Oldu mu? Sen de hepsini bir kalemde söylüyorsun. Ben nasıl ezberleyeyim kızım?
İyi tamam. Hap şu de.
Hapşu, çik, nige, ronabu.
Çik nige rona bu
Hapşu, çik, nige, ronabu. Hapşu, çik, nige, ronabu.
me me nige rona bu.
Evet. Me, nige, ronabu. Hapşu, çik, nige, ronabu. Me, nige, ronabu. İkiye de ronabu, me. Ay ne güzelmiş. Oldu.
He oldu.
Olmadı mı?
<laughs> Olmadı mı? Tamam yeter.
Ya.
Masala geçiyoruz tamam. Gir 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 gir.
Tamam tamam.
Kaplumbağa ile ördekler. Çok eski zamanlarda büyük bir göl varmış. Etrafı upuzun ve yemyeşil sazlarla çevriliymiş. Gölde ve gölün kıyısında pek çok canlı yaşarmış. Önceleri suyu bol olan bu göl zamanla kurumuş, suları azalmış. Sazlar sararmaya başlamış. Hayvanların pek çoğu gölü terk etmiş. O güzel göl giderek yaşanmaz hale gelmiş. Bir gün göldeki ördekler toplanmışlar. Bu duruma bir çare bulmak istemişler. Düşünmüşler, taşınmışlar. Tek çıkar yolun bir an önce bu gölü terk ederek başka yere gitmek olduğuna karar vermişler. Birkaç gün içinde ördeklerin çoğu gölü terk etmişler. Uzak yerlerdeki başka göllere gitmişler. Son iki ördek kalmış. Bugünkü vlogumuzun ve videomuzun da sonuna geldik. Ben de artık saat geç olmaya başladı. Saat 11.30 olmuş. Artık yatma zamanım geldi. Umarım vlogumuzu ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.